bir, iki, üç.
Merhaba arkadaşlar, bugün Siren Kafa'nın ormanına geldik. Ne yapıyorlar Siren Kafa'nın ormanında ne? Bakın karşı ormanda, karşı ormanda Slenderman'in ormanı. Oraya da gideceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün Siren Kafa'nın ormanına geldik İrem'le.
Issız bir yer.
Çok ıssız bir yer. Her an önümüze siren kafa çıkabilir.
Arkadaşlar Siren Kafa tuzak kuruyor. Arkadaşlar Siren Kafa tuzak.
Ah, o neydi arkadaşlar? Bir şey düştü. Siren kafa attı.
Arkadaşlar Siren Kafa.
Siren kafanın yuvası galiba burası arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben bu.
Arkadaşlar bu siren kafa buraya ağ yapmış. Tuzak kurmuş bize arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu tuzağı kim yakalanır?
Kim yakalamış?
Arkadaşlar bakın.
Eline batar tuzak. Dikkat et.
Tuzağım.
Siren kafa her an şuradan çıkabilir.
Siren kafalı. Arkadaşlar siren kafa çok tehlikeli bir canavar. Tuzağını şimdi.
İrem şu kozalağı alsana.
Hangi kozala?
Onu.
Arkadaşlar bu siren kafanın tuzağı.
Ver.
Bunları topluyoruz biz.
Düşer, düşer, düşer.
Nereye koyayım? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Buraya yem koymuşlar siren kafa yesin diye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ama siren kafa aslında.
Tamam, elini sürme. Hadi gel, siren kafa her an çıkabilir.
Arkadaşlar siren kafa ağacı yıkmış.
Evet arkadaşlar, sinirlenmiş, ağacı kırmış. Hadi gel.
Arkadaşlar kadını gördüm.
Arkadaşlar şurada yuva var.
Siren kafa birisini öldürmüş. Hakikaten orada yuva var.
Gel bakalım ne yuvası.
Uçurum var.
Ne yuvası var arkadaşlar orada.
Arkadaşlar bakın. Baba orası yılan yuvası.
Evet arkadaşlar, domuz yuvası bulduk.
Domuz yuvası mı?
Yılan değil, domuz yuvası arkadaşlar.
Gerçekten mi baba?
Evet.
Domuz, domuz mu?
Aa, kedi elmaları var orada.
Ne?
Kırmızı kırmızı.
Nerede?
Şurada.
Gireyim mi domuz yuva?
Şurada. Girme oraya, girme, zehirli oralar. Gel hadi gidelim. Evet arkadaşlar, burası çok korkunç.
Arkadaşlar.
Kaçalım.
Siren kafa geliyor. Kaç arkadaşlar.
Kaçalım.
Kaç baba kaç. Kaç. Arkadaşlar. Siren kafa geliyor.
Hadi arkadaşlar kaçalım. Siren kafa geliyor.
Siren kafa geliyor. Hadi baba. Hadi.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı, siren kafa geliyor.
Siren kafa. Kamerayı bana ver.
Çok heyecanlı arkadaşlar, siren kafa her an yakalayabilir bizi. Hemen kaçalım, hemen kaçalım.
Ver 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 ver. Baba hayatını kurtar siren kafadan. Arkadaşlar, arkadaşlar ormandan çıkıyoruz. Slenderman'in ormanına gireceğiz. İkisi de saldıracak. Baba ne yapıyorsun? Arkadaşlar Siren kafa geliyor. Slenderman'in ormanına da girebilir. Arkadaşlar, arkadaşlar koş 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 koş. Ananı satayım. Koş. Arkadaşlar, arkadaşlar cidden oh, oh, geliyor. Aa! Arkadaşlar Siren kafa geliyor yorumlara. Siren kafanın ve olduğum ormandaki adını unuttum. Onu gitmemi istiyorsanız kanala abone olacaksınız. üç yüz bin like istiyorum.
Arkadaşlar bakın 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 kameraya yaklaştırayım. Bakın orada geliyor, ananı satayım. Geliyor geliyor. Çık bu orman, bu ormandan da çıkıyorum. Arkadaşlar tuzağına girdim ya. Ah. Baba kaç, siren kafa. Arkadaşlar ormanından çıkıyorum. Aa, aa. Arkadaşlar, arkadaşlar ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, babam gelmiyor. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Ananı satayım. Kaç arkadaşlar, kaç kaç kaç. Arkadaşlar.